Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaçış koşu kafası koşan kafadan kaç diye İngilizcesi de şurada yazıyor. Hadi geldik. Ben bu oyunu buldum, bir incelemek istiyorum. Aa, kafe maskeye yetiyor. Ben bu oyunu önceden oynamışım. Patron. Patron. Bir saniye lan, boss ne? Boss ya. Ne? Allah. Ha, öldürdük biz boss'u. Bir 3 puan mı? Ya be çık git ya. Ya ben bunu oynamayacağım. Ya be ben bunu oynamayayım ya. Ben seviye 1'e giderim. Kaçta bir telefon kasıyor, kusura bakmayın. Telefon kastığı için kusura bakmayın arkadaşlar. Hani ben bu oyunu uzun süre oynamadığım için pek çok hatırlamıyorum. Aa, bunlar ne yapıyorlar? Aa, bunlar bizi öldürüyor muydu? Ben zannettim bundan dost oluyoruz. Dost olup boss'u yok ediyoruz. Lan hoppala. Ulan ne güzel kaçtım lan. Hoppa. Hoppa. Ne güzel kaçtım. Ana. Geli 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 geli. Ne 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 gelemez ki. Ne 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 gelemez ki. Gelemez ki. Gelemez ki. Allah gideyim, gelemez ki, gelemez ki dedik. Ama gelse bitirir. Ha yok lan. Be be be. Ana iki tane var. Kuru iki tane var ha. Ha? Aa kız lan gel gel, buradan gideceğiz. Oradan gideceğiz. Bize boşuna öyle dememiş. Ne haber? Hop. Geçtim hepsinizi. Easy. Ana. Kuro bu geli mi? He git sen gel buradan, ben oradan kaçarım. Dur lan, galiba yanlış hatırlamıyorsam buralarda bir yerlerde tuzak vardı. Tam da doğru tahmin ettim. Tam da doğru yerde. Seviye 2. 73 liramız oldu. <laughs> Stage 2 yazıyor.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Ha, baba kafa. Kuru kafa bak buradayım ben. Bir. Ya vatan hainine bak ya. Vatan haini. Lan bu ne ara beni yedi? Ben burada takındım, tıkındım kaldım. Seviye ona gidelim lan. Aşama. Ha. Ben önceden level 4'te 3'te filandım. Bir 3'e gidelim mi? Yani ne bir çık git ya. Böyle boş boş hareket yapıyorsunuz. Ha gidelim valla. Hı. Bak o duruyor şimdi çıkar. Ya hocam arkadaydım ama. Tamam lan korkmadan gidiyorum. Hadi hodri meydan. Hadi hodri meydan korkmadan gidiyorum lan. He g g g g. Hoppala gerizekalı. Hoppala gerizekalı ge beni ye. Arkadaşlar biraz sinirlendim, küfür ediyorum. No sıkıntı no. Oha sen git kızın peşinden. Ben de öyle beni çok yakaladın mı? Yakaladın. Burada ne var? Checkpoint. Baba sana ne olmuş baba? Ya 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 lan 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 telefon kasıyor ne? Hihi. Yakalayamadı. Hihi. Neredesin kuru kafa? Hi. Allah! Dur lan burada da var. Bir sefer de buraya gidecek. Lan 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 lan. He yine yine. Lan! Lan tuzak kurdular bize. Lan ben ne ara öldüm oğlum? Ben de. Bakın bura oramı yok. O zaman da bura... Hadi ya Allah. Aşmalar kaçtayım valla ben. <clears throat> Sesim kesildi. Yok. Sesim çıktı. B B B valla bu buradadır ha. Yok çık git çık git ben gelmeyeyim. Burada ne var ha?
Ve orada büyük boss var. Anam. O benim arkamda da mıyım? Ne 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 senin Allah canını almasın ne ne. Ha tamam, yavaş yavaş yapma hayran, gel buraya, hop al. Oraya atlayacaktım ben ya. Ya neyse lan, bu kolaydı biraz. Ama Allah yallah yallah o kaş. Onu düşürttük mü? Çok güzel oldu. Ha, seviye 3. 83 TL mi oldu? TG. Abo, burası zor bir şeye benziyor. Vallahi ben öyle çıktım. Geldim, selamun aleyküm. Ana ne? Ana. Onu bırak beni, gel. Bana gelme. Şaka yaptım, gelme. Bana gelme. Oha. Lan üstte atla atla ne atla ne. Ula gelme, çık git. Ula çık git, gelmeyin ha. Heh. Ne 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 ne. Dur lan, telefon biraz kası ha. Anani ana. Ha. Ha, çık git lan, çık git lan. Ha, niye, ne var aşağıda? Aşağılık herif, aşağıda da ne varmış? Pe pe ana. <laughs> Ha, neredesin küçük kız, seni hiç görmüyoruz. Çık git lan. Ula çık git, telefon kası. Çok gelirsin. Ve burada varsa ileride de vardır. Ben biliriz böyle oyunları da. Abba hayranım. Ana. Ana. İki tane varmış. Arkadaşlar burada bağırdığım için kusura bakmayın. Eyvallah, biraz tırsıyorum ben. Hı, tırstık. Çok da korkunç da değilmiş oyun. Anam. Bura bunlar geli beni alacak. Seni benden almasınlar. Bana bulaşmasınlar. Hadi lan. Ben burayı geçerim. Geçmek istiyorum. Öyle geç lan. Ya hocam bu niye bana geliyor, ben de ona gideceğim. Hile var. İsteyen başlattıram. Seni benden almasınlar. Bana bulaşmasınlar. Lan yanlışlıkla buraya geldik lan. <laughs> Buradan 16'mızı da alalım. Artı 10 93. Tam buradan gidik. He, 1v1 mi yapıyor? Lan bu lan oğlum, bu hızlı mı geliyor daha çok? Ana valla bu daha çok hızlı geliyor.
He, bu ne oğlum? Bu ne lan? Hocam. Bunlar beni gebertir mi? Yine de. Bak ben burada düşeceğim. Bende öyle bir şans var. Bak şimdi şansıma buradan da büyük bir... Bak lan. Ha, evet tam burada. Ana. Abi hayran. Abi hayran. Çık git lan. Anam. Burada yoktur değil ha. Yoksa ben böyle gideyim özüme. La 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 la. Eşkar kemer çıkacak. Ne haber keltoş? Ha, burada var var var. Aha yokmuş. Hı. Bak. Allah canını almasın sen. Ne, benim şans işte. Benim max şans. Ha, thank you. Burada da ne varmış? Yavaş yavaş ya hayran. Bura backrooms. Kuro gelmeyin lan, küserim lan. Ana. Böyle ne hızlı geldik lan. Hı. Buraya çıktım. Bak şimdi şansıma buradan bak ben biliyorum. Heh. Oradan galiba bir şey çıkacak. Bu şey boşuna yok. Allah! Allahu Ekber, Allahu Ekber. He, tamam kanka. Sen yeter ki söyle, ben buradan aşağı ineceğim. Ben öldüğümde videoyu bitireceğim. Öldüğümde videoyu Arkadaşlar telefon kastı. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.